Hakan senin bir video falan abi. Bak abi. senin yükleşen şey YouTube'a. YouTube'a bakabilirsin kendin ha. YouTube'a. Şuraya bak. Şu anda Kırcalı Kebap. Kırcalı şey. Kebap Döner de, Plus. Ne bunun adı? Ama bir tane şey var Osman. Osman Kebap. <laughs> bak bak dönüyor dönüyor dönüyor. Yiyemeyen pişman. Yiyen yiye yine. Anla, mi? anla. <laughs> bak çatal var. <laughs> Şu aysız da çekem. Çek. Youtube'da baksın kendini. Çek, bak, e, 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 İngiliz görüntü var ya, koruyor. Ba, e, bunu, işte bunu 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 tar teşin te YouTube'a yükleyeceğim, teşini. E. Ama deris çok kalın, ben ne bileyim, bu taktadaki ne? Hormonlu, hormonlu ben abi normal bir tane Bir lira senin köpeğin olsun. Olsun <laughs> ama bir <laughs> lira <laughs> <Üçün, gülüyor> ıı, Selam sıra yıkan mı? Aleyküm selam. Bütün e, Bulgaristan mazada selam bana çıkıyor. şöyle buyurun. Güzel <laughs> Geliyorlar, çekiliyorlar. <laughs> Bu ne? İşe de mi katılacağız? allah <laughs> Ekber diye var ya. Bak. Anam. Cee, sen. Aa, hamdolur abi. Bu senin, senin. Kapat, kapat, kapat. Şu, şu kapı kabri... Ben akşamdan beri bari gelin yanıma, gelin yanıma. Mahfet bu diye ama anlamıyorsun beni. Şimdi Özcan Usta, ha. sen bir şey, sen şimdi şey de, çal kapayam. Şu şeye, şimdi yükleyeceğiz şey. Ha, Tamam. Çal çavda. Ne El sallayın Arkadaşlara. Bütün sevilenlere Hepsine selam. Hepsi selam. Selam. Nasılsın? Sen hey. bir şey söyleyecek <laughs> misin? <laughs> Almanca biliyor. Almanca biliyor. Almanca biliyor. Almanca öğrenmiş ya. Biz gene bu arada 8 senedir bu arada sadece bir lafımız yok. Vallahi. Ben de söyleyemedim şey, ha. Biz de şey diyen böyle. Hasta la vista.